Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Granny bizi kovalayacak. Yaşlı gel lan gel. Allah'ım. Hiç gelmiyor bu yanıma. Gel lan, korkma. Sen polise şikayet edeceğim, dur. Seni polise, polise şikayet edeceğim. Bırakın dünyasında arkadaşlar. Ben onu polise şikayet edeceğim. Gel. Dur orada. Lan polis bey. Granny diye biri adam öldürüyor, gelin. Sopayla. Gel gel. Ha işte. Buradaydı Granny. Hemen nerede, sadece iki kişi oynuyor. Granny. Gel azıcık konuşalım. Ne istiyorsun bizden? Ya bu nasıl oyun ya? Şimdi ben yeni bir tane bulacağım. Böyle bir şey buldum. Şimdi bakacağım. Ses ne var? Çok gıcıkmış bu da ya. Sesten dolayı bu Granny mi? Bakayım. Hocam hiçbirini beğenmiyorum ya. Herhalde benim istediğim buydu. Bakacağız. <clears throat> Bölüm bir oynayacağım ben. Granny bir. Siz de istiyorsanız üç oynayın. Tamam hadi. Açılsın. Aa, benim istediğim bu. Şimdi eşyaları düşürmeyin, duyar filan. Düşürmeyeceğiz, tamam. Bu oyunda sadece ben yokum. Başka kişiler de var. Aha, alta. Çabuk. Geçin. Şunu açmamız için indim. Hı. Tamam. Kalk. Ona fake atacağız. Ne?
Beni görmüş az önce. Şimdi bir malzeme malzeme yok. Aynen görmüş. Burada herhalde. Ses geliyor ama. Granny senin evin niye böyle kötü? Ya iğrenç yatağa bak. Aha. Bir şey dedi. Salak Granny, sana kimse inanmaz. Neredesin lan, korkma. Yok işte korkuyor korkuyor. Gel lan gel, bir şey yapmayacağız. Salak karı. Şanslı ya. Altta neler var? Şu falan bu ne? Bu ne oğlum? Eksik parça var. Parçalar var. Kumam da kötü. Ne yaptım lan ben? Nerede bu Granny? Ya silah milah yok mu? Oh. Özel anahtar. Al. Özel anahtar aldım bir tane. Bunu şimdi nereye takacağız? Ee, neyse. Bir tane de şey. Neydi? Üçe gireceğim. Lan video açıktı o zaman. Neyse. Bu sefer de üçe gireceğim. İki de zaten kocası falan sıkamıyor, edemiyor. Evi de değiştirmişler. Aynen. O görür. O görür. Şimdi ayıcık alacağız, bir şeyler yapacağız. Aa, ne oldu? Gidiyoruz.
Tamam. Granny üç. Granny biri oynadım. ikiyi oynadım. üçü oynadım. Bravo bana. Zaten şu an çok bir şey değil. Aa, Granny? Ayıp değil mi? Granny, Granny, Granny neredesin? Korkmuyorum lan Granny'den. Bu üste çıkmam lazım. Şöyle. Buraya bir odun yerleştireceğiz. Ben bu oyunu biliyorum. Ben bu oyunu biliyorum. Şimdi yukarı çıkacağım. Karga efendi var. Ne diyor? Buraya geliyor Granny. Kaç. Buraya bir tahta mahta koyacağız. Geçer mi? Altta filan asansör yok mu? Bu oyunda asansör vardı. Herhalde altta var. Altta var kesin. Old school. Kocasını hiç görmedim. Lan! Hayaletin içinden. Granny sana kimse var. Kim sana ne yapsın? Sana kim ne yapsın? Salak Granny. Mantıklı bir şey yok ki aklımda hiç. Gelin gelin, korkmuyorum. Korkmuyorum lan, Türk oldu Türk'üm. Aha, biri karga efendiye elledi herhalde. Allah belanı versin. Pis. Dışarı çıkacağız. Aha. Pis kokulu erkek. Terbiyesiz. Pis kokulu. Sevmiyorum. Bok. Embesil.
Ne yapıyorsun? İnek. Geldim lan. Kardeşlerimin intikamını senden çıkartacağım. Hıncımı senden çıkartacağım. Senin yüzünden okullar açıldı. Gel gel. Gel. Kasıyor lan. Granny ne yapıyorsun? Araba mı çalıştırdı biri? Nasıl bineceğim arabaya ben? Ya salak! Gerizekalı embesil! Allah'ım ya. Tekrar dene. Bu hastalığın. Ne yaptı lan? Ses yakından geldi. Vurmayın lan. Misafiriz. Misafiriz biz burada. Ayıp ya. Ayıptır, günahtır. Misafirlere öncelik. Şuna bak ne diyor. İngilizcen var mı? Ne yapmaya çalışıyor? Gel gel. Sık. İzin var. Gerizekalı. Gerizekalı. Lan. Eskiden böyle değildim. Eskiden sen yoktun ki, granny çekti. Ne yapsın? Ha gelin lan diyorsa. Ne? Adam dövüyor. I see you. Ha fuck fuck bunu da biliyor musun? Fuck you.
Belanı versin sen, Allah belanı versin. İstemiyorum artık. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Şunlardan kurtulmak istiyorum.